Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brookhaven oynuyoruz.
Evet, ben Erdem.
Yeni ev aldım. Gel şimdi eve gidelim helikopterle.
Çok hızlı.
Gel lan. Yo, sadece helikopterle gideceğiz. Arabayla şimdi 2 saat arabayı çıkarım. Tamam. Helikopteri de sürüşüm ikinci oluyor. Hadi bir kaldıracağım. Bindin mi? Oh. Blue tuşuyla aşağı iniyor. S tuşuyla da yukarı çıkıyor. Tamam abi. Yavaş gidiyor şimdi. Şuradaki benim evim arkadaşlar. Yavaş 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 yavaş. Bu ne? Bu ne yapıyor? Ya abi bunlar da böyle bir benim eve geliyorlar da benim eve geliyorlar. Hı.
Bas basan. Sonra çocuğa gel de.
Gel. Oğlum çocuk zaten gitti lan.
Evet.
Lan. Ha lan. Lan. Ha tamam. Çocuk gitti. Şimdi evimi göstereyim arkadaşlar. Şöyle şu evi yaktırayım mı? Yok ya da yaktırmayayım ya. Böyle böyle televizyon aç kapatın, dur ben sana bir şey yapayım. Play artist. Ha? Yo. Kalkmış niye görüyorsun? Hadi ben televizyon izleyeceğim, haber izleyeceğim. Kalsın da ol.
O şey böyle yakın.
Ya bütün şimdi haber açık kalsın. Uyuyor bu. Ne bakacağım ben? Bilgisayara bakacağım ben. Hadi bakalım şuradan. Oo, bankadaki parama bak. Kaç olmuş? 392. Şöyle şey bakalım bir bakalım.
Onlara ağaç evi göstermedim.
Oo. Oo, borcum. Yaklaşık 400 bin borcum varmış. 392.563 tane borcum varmış. 1,5 milyonda param varmış bankada. İyi, güzel. Şimdi arkadaşlar size bir tane bir gizli yer göstereceğim. Bunu bilenler de olur, bilmeyen de olur. Şu yukarıda bir tane bir ağaç ev var arkadaşlar. Buraya nasıl çıkıldığını da göstereceğim. Şöyle tırmanacağız. Lan ne yapıyorsun oğlum? Bırak lan. Allah Allah. Bak, ya arkadaşlar bunun üst katı da var. Şöyle Allah. Şimdi kaçılmıyor yine. Bakın. Bir şey var işte. 3-4 mü?
O yüzden şöyle bir
2 kişilik. Böyle arkadaşlar böyle bir yaşam yaptığınızda böyle buraya gelebilirsiniz. Burada anne ve babanızla gizli gizli vakit geçirebilirsiniz. Ben buradan geçemiyorum abi. Niye? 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 Hoppala. Yaktım ya. Evi yaktım. Ev yanıyor. Yangın söndürücü nerede? Sö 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 sö. Tamam tamam. Sen yukarıya, ben aşağıları. Mutfak söndü. Oo, yanıyor. Söndür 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 söndür. Ev yanıyor la. Milyon dolarlık ev. Premiumlu ev bu arada arkadaşlar. Söyleyeyim. Bu evi alıyorsunuz da niye gelmiyor demeyin yorumlarda. Çünkü bu premiumlu arkadaşlar. Bu premium. O burayı niye söndürmüyorsun? Allah, bilgisayar bilgisayar bilgisayar. Gerçek olmasa da oyun olsa da değerli ama. Oyun olsa da değerlidir. Oh. Balkonu iyi ki yanmıyormuş. Şuraya.
Ben odamdan çıkartmıyorum ama.
Her şeyi iyi söndüreceğim. Dayanmasın. Oh be. <laughs> İyi misin? Bu da bilgisayar delisi ya. Oğlum burayı unutmuşuz lan. Ya gider misin? 16 yaşında çocuk. Al. Devil mi?
Hani biz yapmıştık ya dışarıda
Derin derin. Derin dondurucu. <laughs> Lan oğlum gel. He.
Orman yapmayı.
Ay da. Öldü, hala yangını söndürmeye çalışıyor. Yahuba. Parti parti. Abi bu kim? Bu kim? Geldi. Ne yapıyor bu ya? Gel oğlum gel. Allah'ım. Al sana baba. Çocuk ne yapıyor? Ne istiyor ya? Evi yine yaktım.
Ya bagaja niye gitti?
İlk mutfak yanıyor abi. Bunu ezberledim zaten. İlk mutfak yanıyor. Söndür söndür söndür. Ev yanıyor. Ev yanıyor Ece.
Ben
Bagajı söndür. Derin gelmiş. Allah, merdivenler de yanıyor. Mutfaktan sonra salon yanıyor. Onları ezberledim zaten. Şurada. Allah, Ece'nin odası yanıyor. Yatak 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 gitti, yatak gitti. Mobilyalar gitti. Allah, yeni almıştık. Söndür söndür söndür. Allah. Bu bagajda oyun oynuyor kesin. Allah, benim odam. Bilgisayar bilgisayar bilgisayar. <laughs> Oo, ikinci oldu. Lan. Bitti mi? Bitmedi mi? Bitmedi. Söndür söndür söndür. Ev yanıyor, ev yanıyor, ev yanıyor.
Bak dedim abi. Ay dakika dakika dakika. Oh 9 dakika olmuş. Neyse ki.
Girdi.
Ya ben çamaşırları sokacağım. Ha tamam. Unuttuk. Ha tamam. Lan! Lamba yanıyor. Nereye baksam sen açtın. Oğlum. Bilgisayar bırak lan. Kafamdan yangın söndürücü fışkırıyor. Kafamdan yangın söndürücü fışkırıyor. Kafamdan yangın söndürücü.
Ağırdayım.
He? Burada.
Ağır değil.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Bak buraya yatak koyuyor, oradan geçecek. Uyanık. Paralar alıyorlar. Allah. Oğlum geliyorsunuz. Beni buluyorsunuz. Allah Allah. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Gerçekten bunlar gelip beni buluyorlar. Anladık Ece oradasın, anladık. Ne yapıyor bu derin? Bu ahırda nerede? Şurada ahırda. Hop. Ne yapıyorsunuz siz ya? Hayırdır ya? Ben rahatça bir şekilde geçiyorum. Hop. Hop. Bilgisayar oynamak yok. Neyse arkadaşlar videomuzu bitiriyoruz. Hoşçakalın. Bay bay. Bunun devamını da çekeceğim. Ama ne zaman like atarsanız. Görüşürüz. Bay bay.